Herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bitcoin tarafına önemli bir haftalık kapanışa karşı karşıyayız. Yine bunun arkasından piyasalara baktığınızda negatif fiyat hareketliklerinin ön planda olduğunu görmektesiniz. En son hatırlarsanız on dört Temmuz tarihinde konuşmuş olduğumuz videoda otuz bir bin iki yüz dolar seviyesinin bizim için önemli olduğunu net bir şekilde konuşmuştuk. Burada bir geri çekilme gelmişti. Retest olabilmesi konusunu konuşmuştuk arkadaşlar. Hatta görüşüm retest olacağı yönündeydi. Ama ne yazık ki buradan otuz bir bin iki yüz dolar seviyesinde destek bulmayı başaramadık. Bunun arkasından tekrardan otuz bin dolar seviyesine geri dönmüş durumdayız. Peki burada bizleri bundan sonra ne bekliyor? Haftalık kapanıştan sonra nasıl bir fiyat hareketli bizleri takip ediyor olabilir? Yine bunun arkasından Ethereum'daki son durum, altcoin'leri inceleyeceğiz. Altın, dolar, gümüş fiyatlarına bakacağız. Son olarak da arkadaşlar Türkiye'de önümüzdeki günlerde özellikle Eylül ayından sonra konut sektörüne yaşanabilecek olan krizle ilgili sizlere görüşlerimi bildiriyor olacağım. Dolayısıyla yine doplu bir içerikle karşınızdayız. Hızlı bir şekilde arkadaşlar analizlere geçeceğim. Geçmeden önce tekrar hatırlatmak istiyorum. Beğen butonuna basmayı, yine aynı şekilde değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmında fazlasıyla görmek istiyorum arkadaşlar. Yine bunun arkasından şundan da bahsetmek isterim. Bakın her defasında YouTube üzerinden detaylı video çekip paylaşamıyorum arkadaşlar ama bildiğiniz üzere bu piyasa içerisindeki fiyat hareketliklerin zaman duyarlılığı çok yüksek. Dolayısıyla herhangi bir şey kaçırmak istemiyorsanız, yine aynı şekilde piyasanın bir adım önünde olmak istiyorsanız arkadaşlar bizleri Twitter üzerinden, yine aynı şekilde ücretsiz Telegram kanalı üzerinden de takip etmeyi unutmayın. Örnek vermek gerekirse bakın dün akşam birkaç tane setup paylaştım. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar Ocean'da. Ocean'da bir falling wedge'imiz vardı. Üst band kırılımıyla beraber yukarı yönlü bir fiyat hareketliliği beklenmesi gerektiğini paylaşmıştım. otuz sekiz sent civarındaydı. Bunun arkasına arkadaşlar bakın burada yukarı yönlü olarak fiyat hareketliliğiyle beraber üst bandı kırdık. Sonrasında yaklaşık olarak kırk sente kadar bir fiyat hareketliği yaşadık ki burada on x'lik bir kaldıraçla beraber güzel bir fiyat hareketliliği yakalanabilmiş olduğunu tekrardan paylaşmak istiyorum. Buna ilaveten bildiğiniz üzere BingX borsasıyla beraber iki bin iki yüz dolarlık bir bonus dağıtıyoruz arkadaşlar işbirliğimiz kapsamında. Dolayısıyla burada yapmış olduğunuz vadeli işlemlerden ekstra kazanç elde etmek istiyorsanız, yine spot trade yapmayı seven arkadaşlar için yatıracakları tutarlar doğrultusunda arkadaşlar on günlük bir beş yüz dolarlık bir yatırımla beraber elli dolarlık bir bonus alıyorsunuz. bin dolarlık bir yatırımda yüz dolarlık bonus, iki bin dolarda iki yüz, beş bin dolara beş yüz, son olarak da on bin dolara bin dolarlık bir bonus sizleri bekliyor. Yapmanız gereken yorumlar kısmındaki linkten BingX borsasına üye olmaktır. Şimdi gelelim arkadaşlar Bitcoin tarafında bundan sonra bizi ne bekliyor, bunları bir konuşalım hızlı bir şekilde. Fiyat negatif olarak görünmekte. Bunun ana sebebi nedir? Bir fake hareketlik midir bu? Endişe verecek herhangi bir şey var mı? Bunları hızlı bir şekilde masaya yatıracağız. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum bir defa arkadaşlar. Bakın fiyata baktığınızda günlük bazda şunu göreceksiniz.
Bir negatif uyumsuzluk söz konusu arkadaşlar. Bakın şurada R S I'ye baktığınızda ise düşüş trendi içinde olduğunu görmektesiniz. Dolayısıyla bu arkadaşlar bizlerin karşımıza negatif uyumsuzluk olarak çıkmaktadır. Ve negatif uyumsuzluk neydi arkadaşlar? Yükseliş trendinin dönüş potansiyeli olduğunun net bir göstergesiydi. Peki burada endişe verecek herhangi bir şey var mıdır? Açıkçası arkadaşlar benim master planımı devamlı olarak takip edenler zaten biliyorlar. Şimdi burada neyi konuşmuştuk? Olası herhangi bir geri çekiminde arkadaşlar buradaki en sağlam destek noktası yaklaşık olarak yirmi sekiz bin dolar bandında yatacaktır. Bu geri çekimlerin tamamen fırsat olacağını düşünüyorum. Görüşüm halen aynı yöndedir. Ama nedir? Önemli olan arkadaşlar buradaki yirmi sekiz bin dolar seviyesinin kırılmamasıdır. Niye? Buradaki yükseliş hareketliliğin, yükseliş paterninin kırılmaması adına buradaki destek seviyesi majör seviyedir arkadaşlar. Bunu tekrardan net bir şekilde altını çizmek istiyorum. Şimdi bunun arkasından şunu da paylaşacağım. Bakın bir saatlik grafik üzerinden baktığınızda şöyle bir fiyat hareketliliğine karşı tedbirli olmakta fayda var arkadaşlar. Bakın o da nedir? Burası sol omuz, baş, şurası da arkadaşlar sağ omuz olarak alırsanız bunu. Burası bakın bir geri çekilmede destek seviyesi nereye geliyor arkadaşlar? Yaklaşık olarak yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz dolar seviyesi. Şimdi bu alanın kırılmaması bizim için önemliydi. Niye? Çünkü bakın aynı zamanda Temmuz ayının başına dönelim. Paylaşmış olduğum C P R indikatörünün pivot seviyeleri hangi bantta yatıyordu arkadaşlar? Yani destek seviyeleri hangi alanda yatıyordu? Bakın birincisi yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi dokuz bin altı yüz dolar. İkincisi yirmi sekiz bin sekiz yüz ve son alan arkadaşlar az önce bahsetmiş olduğum üzere majör fiyat hareketliliğinin ana destek noktası arkadaşlar yirmi sekiz bin bandına yatmaktadır. Dolayısıyla bakın burada az önce göstermiş olduğum O B O formasyonundaki yirmi dokuz bin dokuz yüz yirmi dokuz bin sekiz yüz dolar seviyesinin kırılması demek arkadaşlar. Formasyon olarak karşılığı şöyle yaptığınızda da neyi göreceksiniz? Yaklaşık olarak arkadaşlar yirmi sekiz bin iki yüz yirmi sekiz bin bandı içerisine yatmaktadır. Dediğim gibi böyle bir geri çekimi olursa tıpkı yirmi beş bin dolar seviyelerini gördüğümüzde arkadaşlar söylemiş olduğum gibi bunun tamamen tekrardan ürün toplamak için fırsat olacağını söyleyebilirim. Niye? Çünkü bakın burada biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Temmuz ayı itibariyle V C P R olarak başladık ve V C P R alanlarında genellikle fiyat buradaki mor alanlar yani pivot seviyelerini test edip bunun arkasından tekrardan yukarı yönlü fiyat hareketine devam etmeyi sever. Buna ilaveten şu andaki otuz bir bin iki yüz seviyesi bizim için niye önemli arkadaşlar? Bakın onu da haftalıkta göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, aslında burası bizim bir önceki sene asıl düşüşün başladığı alandır. Yani bakın görüyorsunuz değil mi? Birçok alanda burası aslında destek seviyesi olarak çalışıyordu. Bu alanın kaybedilmesiyle beraber arkadaşlar burası şu anda mühür noktası olarak çalışıyor. Bakın tam olarak şuradaki alan. Dolayısıyla fiyatın her defasında buraya geldikten sonra tekrardan geri yönlü tepki almasının ana sebeplerinden bir tanesidir arkadaşlar. Ama dediğim gibi herhangi sıkıntı yapılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Niye? Çünkü bakın haftalıkta baktığınızda bizleri devamlı olarak takip eden arkadaşlar şunu hatırlayacaklardır. Burada bir tane tobo formasyonumuz vardı. Neyi konuşmuştuk arkadaşlar? Boyun çizgisinin kırılmasıyla beraber yukarı yönlü fiyat hareketliliği hedef noktası kırk bin dolar seviyelerineydi. Retest gelirse tıpkı sağ tarafta görselde olduğu gibi şahane olacağını net bir şekilde söylemiştik ki keza bakın aynı şekilde retest geldi. Retest'ten sonra tekrardan yukarı yönlü fiyat hareketimize devam ettik. Dolayısıyla arkadaşlar bakın tekrar etmek istiyorum. Şu an için panik yapılacak herhangi bir şey söz konusu değil. Tam tersine geri çekilme olursa gözü açık olan arkadaşlar buradan çok güzel bir şekilde ürün toplayacağını düşünüyorum. Bunun tamamen fırsat olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Ama tabii ki bu benim stratejimdir. Bakın bunu tekrardan paylaşmak istiyorum. Şimdi bunun arkasından şundan da bahsedeceğim arkadaşlar size. Bakın Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansını da Twitter üzerinden bunun öncesinde paylaşmıştım. Bakın neyi konuşmuştuk? Yukarı yönlü kırılmanın devam etmesiyle beraber arkadaşlar bunun anlamı neydi? Bitcoin sezonu, yani nakit akışlarının Bitcoin'e döndüğünün göstergesiydi. Burada Bitcoin dominasyonundaki aşağı yönlü fiyat hareketli ise altcoin'ler tarafından nakit akışlarının gelmesi anlamına gelecekti ki bakın burada özellikle Ripple davasının kazanılmasıyla beraber arkadaşlar Bitcoin dominansında aşağı yönlü gevşeme geldi. Sonrasında zaten ne oldu arkadaşlar? Altcoin'lere güzel fiyat hareketliliği geldi. Ama bu tamamen başlangıçtır. Bakın bizim için asıl altcoin rallisi arkadaşlar buradaki kırk yedi kırk sekiz seviyelerin altına Bitcoin dominasyonun düşmesiyle beraber başlayacağını tekrardan paylaşmak istiyorum. Dolayısıyla parçalı bir şekilde ürün toplamaya devam ediyoruz. Örnek vermek gerekirse bakın arkadaşlar şu anda Aptos'ta da tıpkı dün paylaşmış olduğum diğer ürünlerdeki gibi arkadaşlar çok güzel bir setup'ı var. Bakın burada bir yükselen üçgen formasyonu. Yükselen üçgen formasyonunun çalışma şekli neydi arkadaşlar?
Bakın birincisi istemiş olduğumuz üst bandın kırılması, retest şahane olur. Retest ile beraber arkadaşlar yukarı yönlü fiyat hareketinin devam etmesi beklenmektedir. Buradaki kırılmasını istediğimiz alan neydi arkadaşlar? Yaklaşık olarak yedi yetmiş sekiz ve üstünde bir günlük kapanış istiyoruz. Bunu tekrardan paylaşayım. Yine buna ilaveten şunu da belirteyim arkadaşlar. Bakın her videoda söylüyorum ama halen stop loss eklemeden işleme giren arkadaşlar olduğunu görmekteyim ve çok üzülüyorum açıkçası. Bakın arkadaşlar burada mutlaka mutlaka paranızı piyasaya yedirmek istemiyorsanız stop loss koymayı unutmayın arkadaşlar. Bunu tekrardan paylaşmak istiyorum. Şimdi gelelim dolar endeksine. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız burada dolarla ilgili projeksiyonumu sunmuştum. Hedef bir, hedef iki, hedef üç noktaları. Bunların her bir tanesinin nokta atışı olarak gelmiş olduğunu görmektesiniz. yirmi altı on üç seviyelerindeyiz. Ne yazık ki önceki videolarda şunu söylemiştik arkadaşlar. Buradaki hedef üç noktasına ulaşılmasıyla beraber bir sonraki alan aslına bakarsanız yirmi sekiz bantları içerisinde olmasını beklediğimi söylemiştim. Adım adım oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ne yazık ki dediğim gibi. Yine bunun arkasından gelelim gümüşe. Gümüş tarafında hedef bir, hedef iki noktamız vardı. Bunlar ulaşıldı. Yukarı yönlü olarak devam etmektedir ve özellikle arkadaşlar şunu belirteyim. Yani bunu konuşmaktan gerçekten hiç ama hiç zevk almıyorum. Tam tersine çok üzülüyorum arkadaşlar ama şunu belirtmek istiyorum. Özellikle Eylül ayı itibariyle çok kötü şartlar, çok büyük sıkıntıların başlayacağını, asıl filmin Eylül'den sonra başlayacağını paylaşmak istiyorum. Gerek zam tarafında arkadaşlar, gerekse buradaki enflasyon dalgasının ikinci dalganın, hatta onu öyle söyleyeyim, öyle adlandırmak daha sağlıklı olacak. İkinci enflasyon dalgası birincinin çok daha üzerinde olacak arkadaşlar. Dolayısıyla buna göre kendinizi hazırlamanızı istiyorum. Sonrasında gümüşle şundan bahsedebiliriz. Hedef iki noktasını açtık. Şimdi burada arkadaşlar geri çekilmelerde gümüş tarafında on dokuz altmış sekiz itibariyle parçalı bir şekilde alımlar yapılabileceğini tekrardan paylaşmak istiyorum. Gelelim gram altın tarafına. Gram altın tarafında da arkadaşlar bakın bu dönemler içerisinde neyi konuşmuştuk? Destek seviyesi bin yüz seksen yedi civarındaydı. Bu alanlardan yukarı yönlü fiyat hareketliliği devam etti. Hedef bir, hedef iki ve hedef üç noktalarının her bir tanesine ulaşıldığını görmektesiniz. Sırada ise arkadaşlar yaklaşık olarak bin sekiz yüz T L civarında bir gram altını beklediğimi söyleyebilirim. Özellikle arkadaşlar Eylül'den sonra bakın bunu tekrardan paylaşmak istiyorum. Gelin hızlı bir şekilde konutu da konuşalım. Şimdi farklı sorular alıyorum. Konut almaya devam edelim mi? Konut alalım mı ve benzeri. Arkadaşlar şimdi bakın şöyle bir model göstereceğim size.
Umarım açıklayıcı olacak. Fazla uzatmak istemiyorum. Bakın bu grafik arkadaşlar A B D konut fiyat endeksleri yıllık bazda. Şimdi bakın arkadaşlar. A B D ne zaman faiz artımı yapmaya başladı arkadaşlar? iki bin yirmi iki Mart itibariyle. Şimdi neyi görmektesiniz bu dönemden sonra arkadaşlar? Fiyatın aşağı yönlü çakılmış olduğunu görmektesiniz. Ve biz neyi biliyoruz? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası daha yeni yeni arkadaşlar para politikası sıkılaşmasına geçti. Bunu uygulamaya devam etmesi durumunda, yani tekrardan bir kovulma senaryosu yaşamaması halinde arkadaşlar, burada konut sektöründe aşağı yönlü çakılma fiyat hareketlilikleri masada olacağını tekrardan söylemek istiyorum. Dün Twitter üzerinden paylaştığım arkadaşlar, yani bu kış çok zor geçecek söylemleri Eylül ayı itibariyle masal gibi gelecek size arkadaşlar. Bakın bunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Üzülerek söylüyorum bunu. Dolayısıyla tedbirinizi, yatırımınızı buna göre şekillendirin. Ama dediğim gibi ilk etapta konut tarafında arkadaşlar ne yazık ki trendin dönüp aşağı yönlü bir fiyat hareketliliğinin bir silsile halinde devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, özetlemek gerekirse bakın. Biliyorum aklınızdaki soru işareti şu. Peki yatırımları nereye yapalım? Şimdi açıkçası bakın şu tabloyu görebilen herkes arkadaşlar aslında yatırımı nereye yapması gerektiğini aşikar bir şekilde göründüğünü söyleyebilirim. Ne göreceksiniz arkadaşlar bu tabloda? Bitcoin'in döngüsel halving ile beraber fiyat hareketliliklerini, ayı, boğa sezonlarını görmektesiniz. Şuradaki mor alanlar aslına bakarsınız ayı sezonundan çıktıktan sonraki arkadaşlar hazırlık dönemleridir. Şu anda onun içerisindeyiz. yedi Nisan iki bin yirmi dört itibariyle halving geliyor bildiğiniz üzere. Önceki dönemlerdeki projeksiyonlara baktığınızda arkadaşlar burada fiyat modellemesini yapmak çok da zor değil. Yine buna ilaveten klasik ürün seven arkadaşlar için de gümüş yine aynı şekilde gram altın tarafında da potansiyel yattığını söyleyebilirim. Destek seviyelerini azıcık paylaştım arkadaşlar. Tabii ki kendi araştırmanız, yine kendi risk iştahınıza göre yatırımınızı şekillendirmesinin en sağlıklı olacağını tekrardan paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün için piyasa ile ilgili paylaşmak istediğimiz kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.